Muhteşem güzelliğiyle Camili sırtı hemen geçtikten sonra sonbahar renklenmesi. Kırmızı olanlar likapa veya ayı üzümü diyoruz biz. Arkada kayın ağaçları çok güzel renklenmiş. Muhakkak şekilde herkesin görmesi gereken bir güzellik bu. Gerçekten çok güzel ve muhteşem ötesi yani. Böyle bir güzellik yok. Arkada dağların zirvesinde kar var. Karçal zirveleri orası. Yaklaşık 3500 metre. Seyretmeye, izlemeye doyamayacağımız bir güzellik bunlar.